Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Ağustos ayında sizleri neler bekliyor bu videoda onlardan bahsedeceğim. İlk yarısı biraz daha zor ama ikinci yarısı nispeten daha olumlu bir akış olan bir Ağustos ayı bizleri bekliyor. Ağustos ayının ilk on gününe baktığımız zaman Mars ve Venüs'ün Başak Burcu'nda birlikte ilerlediklerini görüyoruz. Ee, bu dönemde sizler daha fazla maddi konulara odaklısınız. Daha fazla kazançlara, maddi konulara bir düzen getirmek isteği içinde olabilirsiniz. Daha sistemli, düzenli gitmek bu alanlarda söz konusu. Aynı zamanda finansal konulara daha fazla değer vereceğiniz bir dönem Ağustos ayının ilk on günü. İletişim gezegeni Merkür ise bu ilk on günde Aslan Burcu'nda seyrediyor. Bu dönemde zihniniz daha fazla kendinize odaklı olacak. Kendini ifade etme isteği sizler için daha ön planda olacak Ağustos'un ilk on gününde. Ve bu ilk on günün öne çıkan tarihlerine baktığımızda ise ilk etapta bir iki Ağustos'u görüyoruz. İkili ilişkilerde yaşanan bir takım kısıtlanmalar sebebiyle kişinin kendi ne istediğini tam göremediği durumlar olabilir. İşte bu bir iki Ağustos'ta esasında ikili ilişkilerde bazı kısıtlanmalar yaşanacak ama bu sefer bu kısıtlanmalarla birlikte ben gerçekten ne istiyorumu daha net hissedebileceğiniz bir gün bir iki Ağustos. O anlamda iki günü gerçekten ne istediğine odaklanarak geçirmek kıymetli. üç Ağustos'ta ise maddi konularda olumlu gelişmeler gündeme gelebilir ve dört altı Ağustos'a baktığımızda ise bir takım beklenmedik sorumluluklarla karşılaşabilir. Aynı zamanda iş hayatında işle ilgili bir takım farklı bilgiler edinilebilir. Hani beklenmedik durumlar işle ilgili de gündeme gelebilir. Ve sekiz Ağustos'ta sizin burcunuzda bir yeni ay gerçekleşecek. Aslan yeni ayı. Bu aslan yeni ayı sizi oldukça fazla etkiliyor. Ee, aynı zamanda altı on iki Ağustos arasında doğmuş aslan burçlarını daha da yoğun etkisi altında tutacak bu yeni ay. Yeni aylar normalde ılımlı enerjiler içerirler. Yeni başlangıçları, yeni fikirlerin oluşmasını desteklerler. Fakat bu yeni ay biraz daha sert etkili bir yeni ay olarak karşımıza çıkıyor. Hem ikili ilişkileri e, sorgulayacağınız hem de Kendinizle olan ilişkinizi e, irdeleyeceğiniz bir yeni ay süreci aslında. Kendi istekleri e, doğrultusunda sorumluluk alma hali yaşanıyor mu? Hani bir şeyi istiyorsunuz ama o istediğiniz şeyin aynı zamanda sorumluluğunu almaktan kaçıyor musunuz? Ve bu sorumluluktan kaçtığınız noktada da isteklerinize sınır mı koyuyorsunuz? Biraz daha bu yeni ayda bu konular sizin gündeminizde olacak. Bu durumları da daha fazla çocuklarla ve aşk konuları üzerinden yaşayacaksınız. Bu dönemde maddi konularda da gerçekçi düşünceden uzaklaşmamaya dikkat etmek önemli. on bir yirmi Ağustos tarihlerini incelediğimizde, yani Ağustos'un ikinci on gününe baktığımızda iletişim gezegeni Merkür on üç Ağustos'ta Aslan Burcu'ndan Başak Burcu'na geçecek. Bu geçişle birlikte düşünceler daha mantık odaklı olacak. Duygusallıktan ve sezgisellikten ziyade mantığa daha fazla odaklanıyor olacağız. Finansal konular aslanlar ve yükselen aslanların bu dönemde detaylı olarak odaklandıkları konular olabilir. Bu alanlarda bir takım yapılanmalara gitmek, kazançlarla ilgili bazı düzenlemeler yapmak, aynı zamanda bu konuları biraz daha detaylı incelemek söz konusu. on altı Ağustos'ta ise Başak Burcu'nda seyreden Venüs kendi yönettiği burç olan Terazi burcuna geçecek. Venüs Terazi burcunda kendini çok rahat hisseder. Sizler de bu süreçte, yani on bir Eylül'e kadar olan ki dönemde daha çok iletişim konularında Venüs Terazi'nin etkisi altında olacaksınız. İletişim dili daha uyumlu, diplomatik olacaktır bu dönemde. Yakın çevreyle, kardeşlerle, kuzenlerle daha fazla sosyal olmak tercih edilebilir. Aynı zamanda bu dönemde kısa seyahatler yapmak istenilebilir. Ağustos ayının ikinci on gününde öne çıkan tarihlere baktığımızda da ilk etapta on bir Ağustos'u görüyoruz. Sağlıkla ya da e, iş hayatıyla, çalışma ortamı ile ilgili güzel gelişmelerin olabileceği bir gün on bir Ağustos. Fakat ailevi konularda çok da abartılı tepkiler vermemeye dikkat etmek gerekiyor. Daha sonra on üç on beş Ağustos tarihlerine dikkat etmek gerekiyor. Bu dönemde oluşabilecek kazalara karşı temkinli olmakta fayda var. Ve on yedi Ağustos'ta ise sağlık konusunda, ikili ilişkiler konusunda e, beklenmedik gelişmelere açık bir gün e, olduğunu görüyoruz. on dokuz Ağustos ise işle ilgili e, farklı fikirlerin geliştirilebileceği, aynı zamanda e, iş ortamında Faydalı, verimli iletişimler kurulabileceği bir gün. Ağustos ayının son on gününe baktığımızda da en önemli gökyüzü olayı olarak Kova burcunda gerçekleşecek olan dolunayı görüyoruz. Bu dolunay da aslan ve yükselen aslanları oldukça fazla etkileyecek bir dolunay. Özellikle de on dokuz yirmi üç Ağustos tarihinde doğmuş Aslan burcundan olan kişiler daha da yoğun etki alıyor olacaklar. Bu Kova dolunayında kişinin kendini nerede sınırladığını görmesi ve bununla ilgili atmış olduğu adımların sonucuyla karşılaşabilmesi mümkün. İkili ilişkilerde de eğer tercih edilen iletişim şekli netse, belirliyse bununla ilgili adım atmak bu dönem için olumlu dönüşler sağlayacaktır. Hani nasıl bir iletişim şeklinde olmak istiyorsunuz ikili ilişkilerde? Aklınızda netse bununla ilgili bir takım adımları bu dönemde atabilirsiniz. Ağustos ayının son on gününde dikkat edilmesi gereken tarihler. İlk etapta yirmi üç Ağustos. Bugün yakın çevrenizle, kardeşlerle, kuzenlerle güzel vakit geçirilebilecek, güzel paylaşımların yaşanılabileceği bir gün. yirmi altı Ağustos'ta ise maddi konularda fazla risk almadan girişimde e, bulunmak mümkün. Ve e, Ağustos'un sonuna e, geldiğimizde yirmi yedi yirmi sekiz Ağustos tarihlerinde ikili ilişkilerde daha fazla e, sahiplenme halinin ya da e, iletişim dilinin çok böyle e, abartılı e, olmasının sorun çıkarabileceği günler. O yüzden bu konulara e, dikkat etmek e, faydalı olacaktır. Evet, Ağustos ayını aslan ve e, yükselen aslanlar için bu videoda sizlere anlattım. Hepimize verimli bir ay olmasını diliyorum. Eylül ayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.